Gidiyorlar yine.
Aa, yine iniyorlar. Bazıları hızlı gidiyor, bazıları da arkadan. Aa, şöyle çekim. Kendimizi çekelim. Şelaleyle beraber. Umarım güzel çıkıyordur. Ay gel şurada duralım istersen. Şöyle tam şelalenin karşısında oluyoruz. Gel. Şöyle. Geniş bir yeşil alan var. Ağaçların altı.
İnsanlar yorulunca iniyorlar.
Evet. Ve ağaçların altı da serin oluyor.
Evet.
Bir şeyler de getirip yemek isteyen yine yiyebiliyor. Ama güzel bir gezi oldu. Şöyle yapacağım canım. Öyle burada sokaklarda park yeri yok. Arabayı parka vermek zorunda kalıyoruz. Ve bıraktığınız zaman günlük saat gece 12'ye kadar kalıyor. Hiçbir yere park edemiyoruz. Yasak. Ona göre şelalenin etrafında çok park yerleri var. Tabii ücretli olarak. Tam da köpek yanıma geldi. Gerçi evcil. Nasıl suyu hissediyorum. Düşün yani biz o kadar uzaktayız, suyu hissediyoruz.
Bu tarafa yürüyelim. Evet, biraz da bu taraftan çekelim şelaleyi. Gayet büyük bir yer. Burası hiç boş kalmıyor. Dün de daha kalabalıktı. Bugün de öyle. Her anı sabahtan akşama kadar, geceye kadar kalabalık. Tam şelale karşımızda. O kadar güzel ki hep aynı seviyede kalıyor su. Hani o kadar suyun akmasına rağmen çoğalmıyor, devamlı akıntıdan dolayı. Öğleden sonra şu anda. Evet. Akın akın insanlar bir bu taraftan bir o taraftan nasıl geliyorlar. Suyu hissediyor musun yüzünde?
Kesinlikle yağmur yağmış, yağmur hani atıştırır ya böyle ince ince.
Ya, aha. Evet. Su tanecikleri
Onun evet tanecikleri
yüzüme ve kollarımda hissediyorum.
aslında güneş tarafına baktığın zaman böyle havada uçuşuyor bak böyle sanki kar yağıyormuş gibi ince ince.
Ha, evet, evet. Ya biz buraya gelirken arabayla ben çok dikkat etmemiştim. Sen arabayı yıkarken hani ben dedim herhalde camını temizliyorsun. Su buradan ta arabaya kadar, ne kadar uzağa kadar hissettirdi.
Evet.
Bilmem, belki.
Burada daha çok sanki suyu hissediyorsun. Bu şelale bu tarafı.
Burası daha şiddetli dökülüyor.
Evet. Zaten botlarla oraya giriyorlar. Kasino.
He?
Orada kasino var.
Evet.
Kumar oynanması için. Burası o kadar güzel. Tabii ki olması gereken o zaten. O kadar güzel yapmışlar ki buraya gelen yani bir şekilde mutlaka para harcayacak. Onu öyle yapmışlar. Turistik yer tabii ki. Bu ne satıyor burası?
Häagen-Dazs. Ice cream.
Aa, bak burası gerçekten botlar zaten altına giriyor. Şimdi girecek oraya. Güzel olur ama çok ıslanıyorsun ya.
Evet.
Tabii onların resimleri de çekiliyor. Sonra diğer taraftan resimlerini alıyorlar. Evet. Çok güzel. Yüzüme kadar hissediyorum. Biraz daha mı gidelim o tarafa? Oradan rahatlıkla görmek istiyorum nasıl suya gömülüyorlar. Oo, ıslanmalar başlamıştır. Bakalım mı burada? Wow.
Bence başı da kapatacak bir tulum giydirmeleri lazım.
Şapka var onlarda.
Ama yine ıslanıyorlar.
Mecbur ıslanacaklar artık, o kadar olur.
Evet. Zaten onları göze alarak gidiyorlar. Wow. Bayağı su geliyor değil mi? Rüzgardan. Burası da restoran.
Uf. Yağmur yağıyor gibi. <laughs>
Wow. Ay biz de ıslandık burada. Ay burada çok kötü su geliyor buraya. Wow. Bu restorantı güzel yapmışlar.
Şunu bir alayım biraz.
Oo. Şu anda bot daha da su altına giriyor. Biz o kadar uzakta olmamıza rağmen ıslanıyoruz. O kadar güçlü bir su ve rüzgar var. Biz de orada olmuş kadar olduk herhalde. Bayağı ıslandık yine.
Evet. <laughs>
Nasıl yüzüme su tanecikleri, kollarıma geliyor. Ay bak buradan da daha yakın görünüyor. Bot hala ilerliyor.
Umut gidiyor hala.
Eminim heyecanlı oluyordur. Ama şöyle 2 dakikalık için de değmez yani, ıslanıyorsun. Ay canım, oraya bakar mısın? Asansör mü o? Şöyle yukarıya çıkıyor. Biz de mi öyle çıkacağız? Bak orada yukarıda.
Evet.
Tower'a çıkıyor.
Evet.
Asansör. Ben önce bir araba sandım onu, biliyor musun? <laughs> Artık ne yapayım, uzaktan içine girdi. Aa ne güzel. Araba gibi görünüyor, sarı araba. Hani Vosvoslar var ya.
Sarı taksi.
Ben de bugün her şeyi benzetiyorum. Aa. Evet, bu botun işi bitti herhalde. Dönüş yapıyor. Ay ne kadar su geliyor. Bak gözlük taktım, gözlük camı nasıl oldu?
Hemen kuruyor ama.
Evet. Ha şimdi maviler geliyor.
Oy. <laughs>
Mavi kırmızı.
Mavileri de ıslanma sırası.
Evet. Sırayla. 4 tane var zaten. Bunlar giderken onlar geliyor. O şekilde. Onlar şimdi içine biniyorlar. Hazır oluyorlar. Güzel bu yaz sıcağında ıslanmak.
Tabii orası daha da şey.
Ay tabii.
Serin.
Bak buraya kadar geliyor.
Gökkuşağı var bak.
Wow. Aa, gökkuşağı. Evet, o şekilde. Şuradan gelmiş.
Hı hı.
Şöyle.
Evet.
Şöyle bir de şuradan bakayım.
İnsanlar bu taraftan nereden geliyorlar?
O sonuna kadar yürüyorsun orada işte bir gördüğün şey var ya, dökülen yer.
Evet.
Orada seyir terası var.
Oo.
Oradan tekrar bir tarafa yürüyüp geliyor insanlar. Aslında ta o şeye kadar gidiyor bak, havuzun olduğu yere kadar var.
Şu öyle mi?
O binanın olduğu yere kadar gidebiliyorsun.
Aha. Ay gel şöyle bir bakayım buradan. Daha çok yakınlaşınca buraya. Şuradan dönüyor. Çok altına girmiyor. Tehlikeli mi olur acaba? Daha gidiyor gerçi. Helikopterle gezen de var.
Gökkuşağı var yine burada.
Ya çok güzel şey, rainbow, gökkuşağı.
<laughs>
Ay şurada şeylere bakar mısın? Bak karşıdaki Amerika tarafında olan kişiler oradan seyrediyorlar. Daha çok belli oluyor bu taraftan.
Evet.
Ay aslında şuradan bir teleferik yapmaları lazım, değil mi gerekir?
Nereye?
Şöyle New York tarafına ve Kanada tarafına. Hani gördük ya buradaki teleferiği. Acaba bunun üstünden tehlikeli olur diye mi yapmaz?
He. Bak aşağıda da ıslananlar var yine.
Ay oradan da mı gidiliyor?
He, inmişler aşağıya.
Aa,
Orada da inenler var bak.
evet. Ne oluyor? Ha, oraya da mı iniyorlar?
Hı hı.
Daha yakından görmek için. Orası da ıslatır çok kötü şurası. Balkon gibi olan yer.
Oraya inelim olmazsa.
Oraya mı?
Hı.
Ama çok ıslanırız ya.
Orada inenler şu öbür taraf.
Okey.
Ben bir alayım şöyle.
Bu suyun böyle akışı beni korkutur.
It would,
Nasıl dökülüyor su? Ay korkunç.
Çekiyor mu?
Evet, ben çektim onu. Oraya bakmak bile beni korkutuyor biliyor musun?
Niye?
Çok bilmiyorum. Sanki böyle içine alıyormuş su gibi geliyor. Suyun akışını buradan görüyorum nasıl böyle akıyor. Ay başımı döndürüyor.
Yanaş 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 yanaş.
Ay çok yanaşmayın. Aşağı mı düşüreceğim beni?
Sanki aşağı mı düşeceksin?
Düşürürsün beni sonra değil mi?
Yok kız.
Zaten suya bakmak bile korkutucu.
Look at how nice the water is.
Acaba şu küçük adaya çıkan olmuş mu kimse?
Oh, don't look down. I feel like I'm moving.
Bu kadar akıntıdan çıkmazlar değil mi oraya?
Zannetmiyorum.
Ay inan başım dönüyor Turgut'um. Şöyle.
No,
You can hold on to the can't go on. Okay, hold. Mommy is holding you like there is no tomorrow.
Su bu taraftan geliyor. Çok sakin bir şekilde gelip aşağıya dökülüyor.
Buralarda restoran zaten içeride oturuyorlar. Şelaleye karşı yemeklerini yiyorlar. Oradaki asansör şu anda çalışmıyor herhalde, kimse aşağı inmiyor.
Park. Railway.
Evet. Kuşlar da ne güzel uçuşuyor. Tower falan. You can. Thank you.